Aleykümselam, hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Rengarenk.
Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer salonumuza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Ben 4,5 yıllık süre bitti. İnanın kafamı yastığa koyduğum zaman rahat uyuyorum. Vicdanım temiz. Az önce vicdanım rahat, alnım ak, başım dik. Az önce muhtarımız dedi ki Tarsuslu. Vahap Başkan Tarsuslu, buraya bir farklı bakacak. Tabii ki Tarsusluyuz. Tarsuslu olmaktan da övünüyoruz. Tarsus bizim için özel. Elbette Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı olarak kentimizi seviyoruz. Anamur'dan Tarsus'a kadar, Çamlıyayla'mızdan Mut'umuza kadar adalet dağıtmak için geldik ama hizmetlerimizde adaleti mutlaka en ön sıraya koyuyoruz. Adaletli bir başkan hizmetlerinde partici olmaz. Ama söylemlerinde insanları, belediye başkanıysa, insanları incitmeyecek şekilde kendi dünya görüşüne göre değerlendirme yapabilir. Mesela ben şöyle diyebilirim. Bunu da bağırarak, haykırarak derim. Atatürk'ün partisi Cumhuriyet Halk Partili olmaktan gurur duyuyorum. Bitti. Nokta. Bu benim dünya görüşüm. Ben Gazi Mustafa Kemal'in izinden giden bir siyasetçiyim. Bu benim gayet doğal hakkım. Bura demokratik bir ülke. Siz başkasını lider kabul edersiniz. Benim liderim o. Ama bu demek değildir ki bunu derken de benden olmayana ceza keseyim, hatta eziyet edeyim, hizmet götürmeyeyim. Bu da insana yakışmaz. Bırakın siyasetçiyi, insana hiç yakışmaz. Biz bu suçu asla işlemeyiz. Tarsus'ta güzel şeyler oluyor, olmaya da devam edecek. Şimdi rakamlarla konuşacağız. Biz toplamda 1.6 milyon ton asfalt kullandık.
Anamur'dan Tarsus'a muazzam yollar yaptık. Bakın bizi en çok öne çıkaran önemli hizmetlerden biri yaptığımız yol ama yolun kalitesi. Yol dardı, genişledi, altyapısı bozuktu, zemin oynuyordu, geldi, altyapı yaptı, kaygan bir zemindi, bataklıktı, taş döşedi, üstüne uygun malzeme, yani yol yaptı adam. Biz yol yapıyoruz, yol. Grup yolları da böyle. Grup yolları da böyle. 1.6 milyon ton asfaltın 323 bin tonunu buraya kullandık. İlk 35 metrelik bulvarı biz açtık Tarsus'ta. 2100 metrelik Çamlıyayla yolu Tarsus çıkışı. Bisiklet yoluyla örnek bir yol oldu. Artık bütün yeni açtığımız bulvarlar ve yenilediğimiz bulvarlar böyle olacak. Bunun bilinmesini istiyorum. Yol yapmaya devam edeceğiz. Mesafeleri yakınlaştırmaya devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Yolumuz açık olsun. Bizim bölgemiz tarımsal bölge. Biz tarıma önem veriyoruz. Tüm bölgede küçük üreticilere fide fidan dağıtımına çok önem verdik. Her bölgeye uygun yeni çeşit fidanlar dağıttık. %50 hibeli değeri olsun. Toplamda 6.000 hayvan dağıttık şu ana kadar. Küçükbaş damızlık hayvan, ivesi koyun, Güney Karaman ve kıl keçisi. Tarsus yöresi Güney Karaman uygun. O bir tarafa ivesi koyun, yukarılara kıl keçisi uygun. Bölgeye göre dağıtıyoruz. Bu 240 üreticimizin de 121'i kadın üretici. Kadın muhtarlarımız gibi. Şimdi 68 yetiştiricimiz Tarsus'tan destek almış. 1700 küçükbaş hayvan, 272 bin kilo yem, aşı desteği. Bu muazzam bir şey. Baba oğula verir mi 25 hayvan? Bak Vahap Seçer gerçek üreticiye veriyor. Gidin her bir üreticiyi bulun. Size CHP ilçe başkanı mı torpil yaptı? Bir yakınınız mı CHP'li torpil yaptı diye sorun. Bir kişi derse ki evet, görevimden istifa edeceğim. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Bu kadar iddialı konuşuyorum. Biz yoksul üreticiyi destekliyoruz. Yoksul üreticiyi ama işine bakan arı yetiştiricilerden büyükbaş hayvan yetiştiricilerine yem desteğine kadar, kas projesine kadar, kaba yem, tohum desteğine kadar her türlü Tarımsal desteğimiz var. En son güneş enerjisi paneli dağıtımı yaptık. Toplamda 360 üreticimize, bu bölgeden de 79 konar göçer bundan yararlandı. %50 hibeli güneş enerji panelini aldı. Biliyorsunuz bizim yörüklerimiz Torosların yükseklerine çıkar yazın. Orada elektrik yok, işte oradan yararlanıyor. Televizyonunu, buzdolabını, telefonunu, şarjını oradan yapıyor. Tarım deyip geçmeyin. Tarımı yok sayanlar toplumları batırmıştır. Açlığa mahkum etmiştir. Biz ülke olarak bu tuzağa düşemeyiz. Türkiye bir tarım toplumu olarak yola çıktı. Cumhuriyet kurulduğunda sonra Atatürk'ün de önemli değişim dönüşüm hamleleriyle müteşebbis sınıf yaratıldı. Fabrikalar, devlet fabrikaları kuruldu, örnek oldu, öğretti, mühendis yetiştirdi, tekniker yetiştirdi. Oradan çıkan mühendisler iş adamı oldu. Cumhuriyet böyle müteşebbis sınıfını geliştirdi. Tarım toplumundan sanayi toplumuna doğru evrildi, ticaret toplumu oldu. Ama biz beslenmezsek, aç kalırsak ölürüz. Onun için tarımı önemsiyoruz. Sosyal hizmetler fakiri çok olan bir memleket için önemli. Türkiye'nin en zengin kentlerinden biri Mersin'dir. En fakir kentlerinden biri de Mersin'dir. Hoppala dediniz değil mi? Hem zengin hem fakir, evet. 5. 6. 7. sırada vergi geliri var. Onun için Mersin Belediyesi güçlüdür. Maşallah, evelallah. Öyle fakirlik edebiyatı yapmaz başkanı da. Güçlüyüz, dimdikiz, ayaktayız. Kimseye de gerekirse kibar oluruz. Dik dururuz ama diklenmeyiz. Dikiz. Güzel gelirimiz var. Yoksa bu kadar borç ödemezdik. Sosyal projeleri önemsiyoruz. Halk kat, Ramazan gıda kolisi, okul sütü, el bebek, yeni doğan bebek, hamile sütü, lisans ön lise eğitim öğretim yardımı, LGS ve YKS'ye hazırlık, ilk çantam, bir ekmek bir çorba, mobil kuaför, kıyafet evi, rekabet, refakatçi evi, aşhane, emekli evi, çamaşır kafe, mahalle mutfağı gidiyor. Bunları muhtar bilecek. Mersin'de şehir hastanesinde köyden, Çamlıyayla'dan bir hasta gelecek. Muhtar diyecek ki sakın ola gidip kimseye yük olma. Gidip bu otelden yer ayırma. Benim aramama bile gerek yok. Ara 185'i, kendini tanıt. Gideceğin dakikayı söyle, belediye karşılıyor, yerleştiriyor. 45 güne kadar da kalabiliyorsun. Sabah da seni hastaneye götürüyor, akşam getiriyor. Yemeni içmeni verir, güvencedesin. Rahat ol. Vahap Başkan'ın güvencesindesin. 36 bin öğrenci okula başladı, 18 binin çantasını biz gönderdik. %50'sini.
Daha çok gelir düzeyi düşük mahallelerde. Kırtasiyesinden kalemine, boyalı kalemine kadar. Eğitime önem vereceğiz. Bir toplumu eğitim kurtarır arkadaşlar. Yalan, dolan, hurafeler değil. Hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Yoksa toplum kokar. Eğitimsiz bir toplum çöker. Müstemleke olur. Bağımsızlığını yitirir. Onun için biz milletiz. Asil milletiz. Atatürk'ün arkasından gidiyoruz. Bu gerçekleri bildiğimiz için. Eğitim bizim her şeyimiz. Çocuklarımız aydın olmalı, okumalı, öğrenmeli, doktor, mühendis olmalı. Teknolojide ileri olmalıyız. Birincisini yaptığımız Uluslararası Tarsus Festivali vardı. Kleopatra temalı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Hatırlamamak mümkün değil gidenler için. Herkesin sürpriz oldu. Şöyle sürpriz. Kimse böyle bir festival beklemiyordu. Esnafın yiyeceği içeceği kalmadı. Vallahi bir aylık satışlarını yaptılar. Bu yıl daha organizeyiz. 17, 18, 19 Kasım'da 2. Uluslararası Tarsus Festivali'ni Şahmeran temalı yapacağız. Herkesi davet ediyoruz. Köylere kadar otobüsleri gönderebiliriz. İnsanlarımızı getirin, vatandaşlarımızı. Çok sayıda ülkeden, Kafkaslardan Balkanlara, Avrupa'ya, Arap coğrafyasına kadar Türkiye'nin 7 bölgesinden halk dansları toplulukları kentimizde olacak. Düşünürler, yazarlar, çizerler, konserler. 7'den 70'e herkese hitap eden bir festival olacak. Şimdiden duyurusunu yapıyorum. Sizler de, muhtarlarımız da kollarını sıvasın. Kendi sakinlerini lütfen bu etkinliklere getirsinler. Herkes hizmete oy verecek. Ben canı gönülden inanıyorum 31 Mart 2024'te Mersin bunu ispat edecek. Hiçbir endişem yok. Atatürk Parkı'nı yeniledik biliyorsunuz. Duvarları kaldırdık. Herkesin görebileceği bir park haline getirdik. İnşallah ikinci dönemimizde merkezdeki kültür parkı, yani eski Tarsus Parkı'nı da öyle yapacağız. Yarenlik alanını zaten düzenledik. Mavi Bulvarı, Çamlıyayla'ya otopark. İyi oldu mu muhtarlarım? Çamlıyayla otopark. Çok modern oldu. Bakın biz şöyle bir şey var. Zannetmeyin ki Mersin merkeze yaptığımız hani ora merkez, oraya ayrı malzeme, oraya ayrı mühendislik, hayır. Bakın oraya ne yaya üst geçidi yaptıysak buraya da yaptık. Hiç tarihinde görmedim. Buradaki elden düşme, şuradaki alışveriş merkezinden alınma bir üst geçitti. Biliyorsunuz Sunay Atilla, değil mi? Sunay Atilla üst geçidinin oradaki. Getirdik, Avrupa standartında bir üst geçit yaptık. Çamlıyayla yaptığımız otopark. Aynen o standartta. Çamlıyayla'ya Orada kar mevsiminde çalışma imkanı yok. Ayarlıyoruz. Gelecek yaz başına bitecek. Prestij cadde çalışmaları bitti. Muhtarlarımızla toplantı yaptık orada. Oturduk belediye başkanımızla, esnaflarımızla, herkes hemfikir oldu. Her şey hazır, proje hazır. Sadece şaltere basacağız. Mevsimsel durumlara göre çok kısa süre içerisinde bitireceğiz. Şimdi iki önemli şey var. Şelaleyi binasını şeyi yıktık. O binayı. Biz orayı halka açıyoruz. Halka. Yıktık. Çok muazzam bir proje. Şu anda zaten ihaleye çıktılar. Çok ciddi bir bütçesi var oranın. Ama yok yok. Halka açık. Nasıl biz sahili, Mersin sahillerinin hepsini halka açtık. Bütün kafeler belediyenin. Oturduğunuz, çay içtiğiniz, yemek yediğiniz o kafelerin hepsi belediyenindir. Sizindir yani. Burada böyle olacak. Çok güzel. Orada kır düğünü yapacak alandan restoranına, kahvaltı yapılacak alana, tiyatro gösteri, mini gösteriler yapılacak alana kadar Tarsus halkı için çok güzel bir düzenleme yapıyoruz. Prestij caddeleri yapıyoruz. Tarsus'la Demirkapı arasını açtık. Bir tane elektrik direği kaldı mı? Bir tane gözünüze görülen bir hat var mı? Telekom hattı, elektrik hattı, onun hattı, bunun hattı. Hepsi yer altına giriyor, usulüne uygun yapılıyor. Eksik kalmış bir şey varsa içme suyundan yağmur suyu hatlarına kadar hepsi elden geçiyor. Hani evladiyelik iş yapıyoruz. Lütfen sevgili hemşerilerim, o için bunlar yapılmıyor. Tarsus'un ihtiyacı olduğu için yapılıyor. Burası Tarsus. Burası evliyalar kenti, medeniyetler kenti. Biz de bu memleketin çocuğuyuz. En iyisini yapmaya çalışıyoruz. Buradan duyurmak istiyorum. Her şey iletişim. Çözülmeyecek hiçbir şey yok. Belediye sizin emrinizde. Ben belediye başkanınızım. Benim görevim memleketime hizmet etmek. Doğal olarak ben belediye başkanlığımı bitirdiğim zaman sokakta rahat yürüyecek, onurla, şerefle yürüyecek, öldüğümüz zaman da salımızı taşıyacak dostlarımızın, arkadaşlarımızın önce gönlünü kazanmak benim için dünya malından çok daha önemlidir. Özellikle Tarsus hemşerilerimin. Bu samimiyetimi anlamanızı istiyorum. Bu söylediklerim kalben söylenmiş kelimelerdir.
Başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer'e hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum şahsım ve derneğim adına. Tarsus'a yaptığı hizmetlerden dolayı gururlanıyoruz. Hizmetlerinin daha fazlasını istiyoruz. Çünkü kendisi Tarsus'un çocuğu.
Bugüne kadar başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bir dediğimizi iki etmeyen hizmet aldığımız tüm kurumlara teşekkür ediyorum.
Tam bir dayanışma içinde olduğumuz ve birbirimize güç verdiğimiz muhtar arkadaşlarıma saygılarımı sunuyorum. Bugün bizleri bir araya getiren, birlik ve beraberliğimizi sağlayan, muhtarlara her zaman kapısı ve telefonu açık olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer'e şahsım ve muhtar arkadaşlarım adıma teşekkür ediyorum.
5 yıldır iyisiyle kötüsüyle hizmet vermeye çalışıyoruz. Tabii 5 yıldır şehrimize hizmet eden bir belediye başkanımız var. Özellikle özellikle gidip görmenizi istiyorum. Yıllardan beri kanayan yara olan Çiçekli Yenice hattındaki yolu görmenizi istiyorum. Gerçekten yakışan bir yol olmuş. Onun için ayrıca bir alkış istiyorum başkanıma. Tabii bu sadece işin görünen yüzü ama birçok yerde güzel dokunuşlar var. Özellikle grup yollarında yollar genişleyerek yapılıyor. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Bakıyorum. Teşekkür ederim. Başkanım. Teşekkür ederim başkanım.